Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugünkü tanıtacağımız bıçak ve yapan usta biraz farklı. Nesi farklı derseniz, önce ustamızdan bahsedeyim ben size. Bunu yapan ustamız Ayhan Elkut. Ayhan Elkut şöyle bir ustadır. Kendisi bıçak konusunda yapıcı değil. Yani yaparken seviyor. Adam yapmayı seviyor. Bunu yaparken, bir bıçağı yaparken adam zevk alıyor. Her tarafına özen gösteriyor. Uzun sürede bitiriyor. Eğer böyle bazı konularda hassassanız, özellikle işte simetri, işte sağı soluna eşit olsun, üstü şu kadar milim, altı bu kadar milim olmasın, her tarafı aynı olsun, simetrik olsun, işte bıçağım el yapımı olsun ama fabrikasyon bıçaklar kadar da güzel çıksın diyorsanız, elinize aldığınızda hiç el yapımı gibi değil, sanki bir markanın, ünlü bir markanın bıçağıymış. Standart bir ölçüden çıkmış, her tarafı bilgisayarlarla hesaplanmış gibi bir bıçak yapıyor. Yani şöyle göstereyim ben size bıçağı. Bu bir modeli, bir sürü modeli var. Kendisine has modelleri var. Bıçak konusunda, çelik konusunda çok hassas, uzman, kendine münhasır bir tarzı olan bir ustamız. Yani şöyle ki siz kendisine bir bıçak yaptırmak istediğinizde o size sorular sorar, sizi tanır. Nerede kullanacağınızı. Yani siz doğada ben ağaç kıracağım diyorsanız o size jilet gibi bir bıçak vermeyecektir. Siz ne kadar isterseniz isteyin, o size yine de jilet keskinliğinde bir bıçak vermez. Odunu rahat yarabilmesi açısından açılarını ona göre yapar, keskinliğini ona göre yapar. Bir fleto bıçağı istediğinizde de ona göre çelik seçimi yapar. Gene size sormaz. Kendine münhasır, her şeyi mükemmeliyetçi, her şeyin mükemmel olmasından taraftar bir ustamız ve sürekli de kendini geliştiriyor. En iyisi olsun, daha iyisi olsun, daha daha iyisi olsun diye. Yani çeliği aldığı yerden kabzesinin materyaline kadar, pimine kadar, yapım işlemlerine, ağız açılarına, bunların hesaplamalarına kadar, daha sonra ısıl işlem prosesinin takibine kadar, tanecik yapılarına kadar, sonrasında bıçak bittikten sonra testlerine, denemesine kadar yapan, sürekli kendi bıçaklarını inceleyen, kendi bıçaklarında hata arayan, kendisinde hata arayan, kusur arayan ve bunları düzeltmek için uğraşan birisi Ayhan Elkut. Mükemmelliyetçiyseniz, yani ben el yapımı bıçak istiyorum ama yani çok bilinen fabrikasyon markalar gibi olsun, kusursuz olsun, sağında solunda ya ustalıktan şüphe etmek istemiyorsanız o zaman Ayhan Usta'yı arayacaksınız. Kendisinin iletişim bilgilerini aşağıya koyacağım. Şimdi bana şöyle bir bıçak yapmış. Bıçak şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şu şekilde 22 santim boyunda. Çelik olarak Sleipner. Kabza kendi imalatı fenomik fiber mi? Öyle bir ismi var. Ben pek söyleyemiyorum. Fenolik fiber. Bilemiyorum tam olarak yani şeyini. Söyleyemiyorum daha doğrusu. Onu da kendisi yapıyor. Değişik desenler vermiş üstüne. Bunu da stone wash gibi değil de bunu işte bu bir takım karışımlarla, bir takım sıvılara daldırarak yapıyor diye biliyorum. Genelde doğada kullanmak için yapılan bir bıçak bu. Yani bu bir ev bıçağı değil de daha çok işte isterseniz av yapın, isterseniz doğada kamp yapın. Yine o tarz bir bıçak. Bıçakta küçük bir yalancı ağız var. Yine tahta mahta kemik kırmak için. 4.2 milim kalınlıkta standart zaten hani Sleipner'ların kalınlıkları aşağı yukarı böyle oluyor. Parmak oyuğu var. Bakın sapta. Şöyle parmağı geçirdiğiniz zaman ve bu bıçağın tutuşu çok güzel. Yani bu bıçağı tuttuğunuz zaman tam elinize oturuyor. Tam, tam kavrayabiliyorsunuz. Bütün parmaklarınız sanki yani ölçü almış gibi. Küçük parmağımın şu oyuğundan tutun. Şu oyuğun küçük parmağımı kavramasından tutun. İşaret parmağımın oturduğu yere kadar tam olarak kavruyor. Tam olarak tutuyor. Ve yukarıda elimin üstünün oturduğu yer de öyle. Yani onu bile belki de hesaplamıştır. Baş parmağı hem sağdan hem soldan koymak için şuralardan da bir inilti yapmış diyeyim ben size sapa. Arkasında da ip bağlamak veyahut da işte herhangi bir deri bağlamak, bileğinize geçirmek, işte sallarken bir ağaca mağaca vururken elinizden çıkmasın diye bir aparat geçirmek için yine yer yapmış. Oranın da delikli pimini yapmış. Bıçak çok güzel arkadaşlar ve buna bir kılıf yapmış. Kılıf da Kydex. Şöyle göstereyim. Şuradan kemere takma aparatı. Bu tarafı da böyle. Şöyle girişini de göstereyim. Baş parmağınızı şuraya koyarak hafifçe ittirdiğinizde tık diye geri geliyor. Ben akşama kadar bununla oynarım. Ya sanki tabancanın kurma kolu gibi. Çok güzel. Bu Kydex kılıfın birçok avantajı var. Kydex kılıfın avantajı şu. <clears throat> Ya bunu çamura düşürün, suya düşürün. Pisliğe düşürün, yerlerde sürtsün. Bir yerlere sürtsün, değsin. Yani dereye düşsün. Ne bileyim her türlü doğal pislenmeye karşı, darbeye karşı bir kere korunaklı. Bu birinci avantajı. İkinci avantajı ya bu çizilmiyor. Darbelerde marbelerde hiçbir yerinden çizik almaz, eskimez. Bir deri kılıf gibi orası burası yıpranma belirtisi göstermez. Bir diğer avantajı da şu. Şimdi deri kılıflarda şöyle bir şey var. Deri kılıfa bıçak girdiği zaman şu ağzının keskin tarafının Geldiği yer, yani keskin tarafının değdiği yer, gire çıka gire çıka o deri bıçağı az da olsa körletiyor arkadaşlar. Keskinliğini alıyor. Onu size söyleyeyim. Bir de deri kılıfa bıçak sokup çıkartırken yanlışlıkla işte hızlı davrandığınızda bıçağınız çok keskinse o deri kılıfı kesebilirsiniz de. Yara verebilirsiniz, zedeleyebilirsiniz. Yere düşerse, ıslanırsa şişer, boyası akar. Ne bileyim, güneş görürse sertleşir. Yıllar geçtikçe rengi değişebilir. Rengi solabilir. Ama Kydex'te öyle bir şey yok. Kydex'in üçüncü avantajı da şu. Mesela diyelim ki bıçağı yapan usta da deri kılıfı yapıyor. Deri kılıf için minimum bir gün, iki gün zaman gerekiyor. Yani onu yapmak, boyasının işte kuruması, dikmesi, kesmesi, biçmesi, hazırlaması. Ama Kydex öyle değil. İyi bir Kydex ustası 1-2 saat içerisinde bir bıçağı kılıf yapabilir. Hadi 3 saat olsun yani. Hemen bıçağı yaptığı günü akşamı Kydex kılıfını da hazırlayıp. Burada da bu kadar sivrisinekler var ya. Konuyorlar. Çok güzel bir Kydex kılıfı bıçağı yaptıktan hemen sonra akşam üzeri hazırlayabilir. Ve Kydex kılıf içerisinde bıçağın ağzı bir yere değmiyor. Boşlukta. Tam şöyle oturduğu zaman bıçağın ağzı boşlukta oluyor. Ve hiçbir yere değmediği için de keskinliği de gitmiyor. Hava alıyor zaten. Önde de bir boşluğu var şöyle. Yani bu bir suya da girip çıksa belinizde, siz belinize kadar suya da girip çıksanız bu belinizdeyken içine su bile girse altından tahliye olacak. Bıçağınız da ıslak kalmayacak. Öyle bir avantajı daha var. Tabii daha sağlam. Bana göre deriden çok daha sağlam Kydex kılıf. Bu bıçağımıza da Kydex kılıf yapmış. Sağ olsun. Ben seçimi kendisine bıraktım zaten. Hani nasıl istersen öyle yap dedim. O da böyle istemiş. Şimdi bıçağı deneyeceğim. Zaten Sleipner'ın neler yapabildiğini az çok bilirsiniz. Yani bıçaklarla ilgileniyorsanız bu çeliğin nelere kadir olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Ama ben yine de bir iki bir şey göstereceğim. Şöyle de bir şey var. Ben burada bunu denemek için bir kütük bulamadım. Aradım taradım. Bir kütük bulamadım. Buldum. Fakat çok ağırdı. Belki 200-250 kilo ve büyüktü. Yani bir video çekimi yapamayacaktım. Küçük bir kütük bulamadım ama bir tane mangal yapmışlar. Taş buldum. Mecburen taşın üstünde deneyeceğim. Ya da bir dik vuracağım. Bir şeyler yapacağım size yine de. Bu geçenlerde bizim K340 çeliğimizi kıran odun burada kırılmıştı. Hatırlarsanız ağzı K340 deniyordum. Ağzı burada kalmıştı. Yine ona birkaç darbe yapacağım. Şöyle inşallah görülüyordur. Veya ondan daha önce ilk önce küçük bir ağaç. Şöyle bir bu şey burada pelit ağaçları var. Pelit ağacının bir dalı. Altta dala da gelmesini istemiyorum. O yüzden şu şekilde vuracağım. Yani şey pardon, altta taşa gelmesini istemiyorum. Taşa gelmesin diye bu şekilde vuracağım. Bakalım.
Evet. Ya bıçağın tutuşu çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ben bununla akşama kadar bir şeyler kesmeyi isterim yani. Bıçağın tutuşu harika. Ele oturuşu. Bu ne güzel koktu ya. Oh. Aynı çay gibi kokusu var. Arkadaşlar gayet güzel. Onu kesti. Şimdi bu ağacı kesmek istiyorum fakat neyin üstünde kessem? Hay Allah. Çok dengesiz olacak. Neyse taşa getirmemeye çalışacağız. Yani taşa gelmemesi için uğraşacağız. Şimdi o K340'ı ben böyle kırmıştım. Böyle taşın üstünde vura vura kırmıştım. Ya nasip. Bu evet. Yan vuracağım arkadaşlar. Yan vurunca biliyorsunuz ağız kırılıyor. <laughs> Ben yan vuruyorum. Evet. Biraz da bu taraftan yan vurayım. Ya bu bıçağı şöyle yan vurarak belki K340 gibi kırabiliriz. Kırarsak da artık canımız sağ olsun. Ayhan Usta bize yenisini yapar. Evet, biraz da ucuyla vurdum. Vurmaya devam. Evet. Gayet derin gitti. Yarıya kadar geldi şeyin, odunun. Biraz da buradan vurayım. Hop. Üstünde de örümcekler geziyor. Evet. Bayağı yaraladık yani. Taşı da kırdık arkadaşlar. Hem de vurmaya devam edeceğim. Belki kırarız.
Biraz da kanırttık. Evet. Bıçağımızın ağzında körelme pek görülmüyor. Gayet güzel. Kesmeye devam ediyor. Şimdi şunu kırabilseydim yarmayı deneyecektim bir de yukarıdan aşağıya doğru. Belki şöyle taşların arasına koyup yarabilirim. Evet. Bu da budak ya arkadaşlar. Budağa denk geldik. Neyse. Evet. <laughs> Devam edeceğim vurmaya. Ucuna ucuna vuruyorum. Bakalım belki kırarız bıçağı. Arkasına vurayım. Ucuna da vuralım. Evet. Bu çelik bu tahta K340'ı kırmakta haklıymış. Çok sert arkadaşlar. Beton gibi olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Madem öyle bu tahtaları da kullanalım. Bir de bunların üzerinde ucunun dayanımını kontrol edeceğiz. Bu ucu çok sivri ve ben bu ucu tavaya sokacağım. Dur, şunun üstüne koyayım, biraz daha yüksek olsun. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki neden böyle denemeler yapıyorsun? Biz doğada tava delmiyoruz. Bunlara gerek var mı? Arkadaşlar bunu bir çarpışma testi, bir kaza testi olarak düşünün. Ben bıçağın neler yapmak için olduğunu biliyorum. Ben bu bıçağın et kesmek için, domates kesmek için, küçük ağaçları yarmak için olduğunu biliyorum. Fakat ben deniyorum. Ekstrem şartlarda neler yapabileceğini deniyorum. Biraz dengesiz oldu burası. Ucunda herhangi bir kırılma yok.
Evet, bir motosiklet geçiyor, o yüzden pek söyleyemedim ama ucunda hiçbir kırılma yok. Çakacağım. Şimdi buna çakacağım arkadaşlar. Şurasıydı. Şöyle göstereyim. Evet. Tekrar ucuna bakayım. Ucunda hiçbir şey yok. Arkasında da vurduğum yerde de herhangi bir kırıklık yok. Ya bıçak gayet sağlam çıktı. Evet. Şimdi biraz sonra bıçakla ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar az önce olduğum yerde bir takım insanlar geldi, öyle motosikletli falan gençler geldi. Gürültü mürültü yaptılar. Ben oradan ayrıldım. Biraz daha ıssız yerlere geldim. Bıçağı denemeye ben devam edeceğim. Biraz köreltmeye uğraşacağım. Yanımda kağıt getirmediğim için kağıt kesme testini de evde yapacağım. Şimdi arkadaşlar bıçağı denemeye devam ediyorum. Evet. Odunumuz şu. Bu odunu da kırmayı deneyeceğim. Bıçakla vura vura. Az önce batonlamayı nasıl kestiğini gördünüz. Nasıl yardığını gördünüz odunu. Bıçağı her vurduğumda bayağı bir derine gidiyor arkadaşlar. Evet. Bunu kesti. Şimdi şöyle küçük dallardan da ayırayım. Bıçağı kullanması çok zevkli. Bu bıçak hakikaten kullan beni kullan beni diyor yani. Şurada bir iri bir dal var. Dal değilmiş o ya. Evet. Heh. Evet, vuracak bir şey de yok. Buna vuralım.
Denecek bir şey yok. Usta yapmış. Bu arada bıçağın sertliği 61 ERC. Bıçak, ben görünmüyorum ya. Şöyle yaparsam. Bıçağın sertliği 61 ERC. Elimle dokunduğumda pek bir yıpranma göremiyorum bıçakta. Gayet sağlam. Hiçbir yerinde bir kırık yok. O kadar, yani ucunu bile tavaya soktum vura vura. Arkasına vurdum. Sapında da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar, hem bir bıçak hem sağlam hem muntazam yapıda hem elde yapma, handmade, hem de fabrikasyon bıçaklar kadar kusursuz olabiliyor. Arkadaşlar, olabiliyor. Olamıyor diye bir şey yok. Bugün binlerce lira verdiğiniz yabancı menşeli bıçaklardan daha kaliteli ve daha ucuza bıçak yapabilen ustalarımız var. Yapabilenlerle yapamayanları söylemek için açtım ben bu kanalı zaten. Bu kanalda bunu söylemek için varım. Yani yapabilenle yapamayan ortaya çıksın. Şimdi Ayhan Elkut'un bıçağı standart el yapımı Türkiye'deki bıçaklardan fiyat olarak ortalamanın bir çıt üstünde. Yani en pahalıya 10 dersek, en ucuza 1 dersek buna 6 deriz. Bana göre bu bıçağa verilen parayı kuruşu kuruşuna hak ediyor. Az bile istiyor. Neden derseniz, bazı insanlar mükemmelliyetçidir. Mesela ben çok değilim. Bana verilen bıçağın, yani benim kendi kullanacağım bıçağın şurasında bir ufak yamukluk varmış. Tuttuğum yerde elimi rahatsız eden ufak bir şey varmış. Arkasının şurası azıcık gelmiş, burası azıcık gelmemiş. Küçük sıkıntılar beni çok germiyor. Bazı insanı geriyor. İşte o mükemmelliyetçi, kusursuz istiyorum. Fabrikasyon üretilen bıçaklar kadar iyi istiyorum. Hem de el yapımı olsun, hem de isteklerim doğrultusunda olsun diyenler varsa tercih edecekleri ustaların arasında Ayhan Elkut var. Adam yaptığı bıçağı teslim etmiyor. Beğenmediği bir nokta olursa bıçağa baştan başlıyor. Siz anlayamıyorsunuz. Bıçak çok güzel olmuş diyorsunuz. Tamam diyorsunuz, ver diyorsunuz. Hayır diyor. Şurasında şöyle bir sıkıntı var. Ben biliyorum diyor. Ben vermek istemiyorum diyor. Vermiyor. Baştan yapıyor. Baştan baştan yapıyor. Bu işi meslek edinmiş değil, mesleği olup hobi olarak yapan bir usta. Ben kendisini takdir ediyorum ve buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten yapılabiliyor olduğunu gösterdiği için. Her bıçağı böyle. Ben diğer bıçaklarına da baktım. Diğer bıçaklarını da elime aldım. Onları da kontrol ettim. Onları da inceledim. Her bıçağı böyle arkadaşlar.
Yani 10 tane de 8 tanesi kusursuz. Bir tanesi kusurlu, iki tanesi kusurlu değil. Zaten kendisi hassas. Kendisi zaten mükemmelliyetçi. O yüzden bıçakları da böyle oluyor. Yani ben bu kadar övmeye alışkın değilim. Bir ustayı bu kadar övmeye alışkın değilim. Ama arkadaş, hak edene de hakkını vereceksin ya. Hak edene de hakkını vereceksin. Adam yapmış. Yani SLEİPNER çeliğin hakkını vermiş. Gelmiş yani. Bu SLEİPNER Çelik'te neler yapılabildiğini göstermiş. Böyle ustalarımız çok var arkadaşlar. 1 değil, 5 değil, 10 değil. Var. Gerçekten her yeri kusursuz. Yani sapındaki oyuntular mı diyeyim, süsler mi diyeyim, onlara pimin uzaklığı bile sağlı sollu iki tarafında aynı. Yani buradaki süsün pime uzaklığıyla buradaki süsün pime uzaklığı aynı. Yani utanmasam deli diyeceğim ya. Bakın burada amblemi de var. Kendisi bir de şöyle bir küçük bir imzası var. Bilmiyorum gözüküyor mu gözükmüyor mu. Netlemeye çalışayım, netlenmiyor da. Evet. Şurada. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu hobisine devam eder. İnşallah kendisini her gün istediği gibi, söylediği gibi geliştirir. Ben yakın bir zamanda kendisiyle, yani ikimizin de işleri güçleri denk düşerse boş bir zamanımızda kendisiyle video çekmek istiyorum. Çelikler hakkında, bıçaklar hakkında, kabzeler hakkında, kaydex kılıflar hakkında, deri kılıflar hakkında, çelik dünyası hakkında, bıçak yapımı hakkında konuşmak istiyorum. Kendisini bunu videoya çekmek istiyorum. Sohbet tarzında sorular sormak istiyorum. İnşallah yakın zamanda ikimiz de birbirimizi bir denk düşürürüz de bir de böyle bir videomuz olur. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben bıçağı denedim. Pek denememe de gerek yoktu zaten. Yani ustayı da biliyorum ama denedim, ettim. Yapılabilecekler bunlar. Bu bıçakla ne yapacaksınız ki? Yani bu bıçakla ne yapacaksınız? Bununla et keseceksiniz, kemik keseceksiniz, keser. Et keseceksiniz, keser. Hayvan keseceksiniz, keser. Kemik kıracaksınız, kırar. Odun yaracaksınız, bu yarar. Batonlama yapacaksınız, yapar. Ateş yakacaksınız, yakar. Domates doğrayacaksınız, doğrar. Ömür boyu saklayacaksınız, saklanır. Çocuğunuza bırakacaksınız, bırakılır. Adam yapmış. Utanılacak hiçbir şey yok. Ben bu bıçağı hediye ederim. Yani birisine hediye almak istesem, bir oğluma bırakmak istesem bir bıçak, ben bu bıçağı bırakırım oğluma.
Baksın baksın babam bana harika bir bıçak yaptırmış. Yapan ustaya da Allah razı olsun. Çok da güzel bir bıçak yaptırmış. Kusursuz bir bıçak. Bak o yıllarda yapılabiliyormuş desin. İnşallah bıçakçılık sektörü, çelik sektörü ülkemizde Rusya'dan, İsveç'ten, ne bileyim bir Polonya'dan çok daha ileride olur. Olacağına da eminim. Harika ustalarımız var. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Ben de buradan <laughs> yapan ustaya teşekkür ediyorum. Ayhan Elkut. Sağ olasın, var olasın. İnşallah devamı gelir. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bıçağınız keskin olsun.